Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bu dersimizde edebi akımları göreceğiz. Edebi akım dediğimiz zaman arkadaşlar hümanizm, Rönesans ve aydınlanma çağı etkisiyle de oluşmuş akımlar karşımıza çıkacak. Evet, hümanizm akımıyla başlayalım. İnsancılık dediğimiz bir diğer ismiyle karşımızda. 14. yüzyılda İtalya'da doğmuş bir akımdır arkadaşlar. Daha sonra insanı, yani konu merkezi nedir burada? İnsandır arkadaşlar. İnsanın en değerli olduğunu vurgulamak amacıyla, insanı yüceltmek amacıyla oluşmuş bir sanat akımıdır arkadaşlar. Ve bu akımın temsilcileri sanatı doğanın taklidi olarak kabul ederler diyelim. Yine insanın kendini gerçekleştirebilme potansiyeli de mevcuttur bu akımda. Evet, temsilcilerine bakacak olursak bu şekilde temsilcileri de mevcut arkadaşlar. Geçtik klasizm, yani kuralcılık ya da akılcılık dediğimiz bir diğer akım. Yine bu da 17. yüzyılda nerede? Fransa'da ortaya çıkmış bir akımdır. Temel konuları ne? Akıl ve sağduyuyu konu almışlardır arkadaşlar. Ürünler ahlak ve erdem anlayışıyla yazılmıştır. Yine sanatı doğanın taklidi olarak gören klasizm akımcıları ne yapmışlardır? Gerçeğe benzerlik onlar için önemli bir noktadır arkadaşlar. Yine konuya değil fakat konunun işlenişine, yani üsluba önem vermişlerdir. Kusursuzluğu önemsemişlerdir. Çünkü nedir? Akıl, akla hitap etmeli. Bu yüzden kusursuz olmalı. Temsilcileri ürünlerinde yine kendilerini gizlemişlerdir. Daha sonra üç birlik kuralına uyum sağlanmıştır. Yine kahramanlar yüksek tabakadan ve soylulardan seçilmiş kahramanlardır. Temsilcilerine bakacak olursak bu şekilde temsilcilerimiz dünya edebiyatında ve Türk edebiyatında olmak üzere mevcut arkadaşlar. Geçtik romantizm akımına, yani coşumculuk dediğimiz bir diğer akım. O da 18. yüzyılda klasizme tepki olarak doğmuştur. Yani biz bu akımlar konusunda Birbirine tepki olarak doğan akımlar ya da birbirinin devamı şeklinde ilerleyen akımlara rastlayacağız arkadaşlar. 18. yüzyıldaki bu romantizm akımı da ne yapmıştır? Klasizm akımına tepki olarak doğmuştur. Duygu ve hayallere önem vermiştir arkadaşlar. Yine sanat toplum içindir, anlayışı hakimdir. Sanatçılar ürünlerinde yine kendilerini ne yapmıştır? Açıkça belli etmişlerdir. Yani gizlememişlerdir arkadaşlar. Edebiyatta her kesimden insana yer verilmiş midir? Evet. Ve tiyatroda üç birlik kuralı ne yapmıştır? Burada reddedilmiştir arkadaşlar. Burada arkadaşlar yine iyi, kötü, güzel, çirkin karşıtlıklarına yer verilmiştir. Eserlerde yine tesadüflerden ve sürprizlerden bolca yararlanılmıştır. Dili inandırıcılıktan uzak, süslü ve ağırdır. Çünkü neden? Bir lirizm hakimdir ve coşkun bir anlatıma sahiptir arkadaşlar. Bu akımın ilkeleri Victor Hugo tarafından yazılan Cromwell adlı eserin ön sözünde belirtilmiştir diyelim. Yine temsilcilerine bakacak olursak da bu şekilde temsilcileri de mevcut. Evet, realizm akımı yani gerçekçilik dediğimiz zaman da arkadaşlar yine 19. yüzyılın ikinci yarısında doğan bu akım romantizme tepki olarak doğmuştur. Doğuşunda pozitivizm etkilidir arkadaşlar. Çünkü reel olması, bir şeyin reel olması onlar için önemliydi. Gözlemlere, anketlere ve belgelere dayalıdır. Çünkü neden? Kanıtlanan o bilgi nedir? Doğru bilgidir. Sanat sanat içindir anlayışı hakimdir. Sanatçılar ürünlerinde kendilerini gizlemişlerdir ve olayları tarafsız bir bakış açısıyla anlatmışlardır. Tarafsız olmalı ki gerçek olsun, değil mi arkadaşlar? Bu nedenle dış dünyayı hiç değiştirmeden bir fotoğraf karesi gibi anlatmışlardır. Dil süslü değildir ancak biçim mükemmelliği nedir? Yine gözetilmiştir, önemlidir. Her kesimden insana yer verilmiştir diyelim. Sürprizlerle ve sürprizlere ve tesadüflere yer yoktur. Çünkü nedir? Doğaldır her şey, gerçekçidir, gerçektir. Stendhal bu akımın roman anlayışını roman uzun bir yol üzerinde tutulan aynadır şeklinde tabir etmiştir arkadaşlar.
Evet, yine neden sonuç ilişkisiyle birbirine bağlı olaylar göreceğiz bu akımda. Temsilcilerine bakacak olursak da temsilcileri de bu şekilde mevcut arkadaşlar. Biraz yoğun bir şekilde temsilcisi bulunmakta. Naturalizm diyoruz. Naturalizm ise natural olan, yani doğal olan her şey naturalizmin konusudur arkadaşlar. 19. yüzyılda nerede doğmuştur? Nerede ortaya çıkmıştır? Fransa'da ortaya çıkan naturalizm akımı sanat sanat içindir anlayışıyla doğmuştur diyebiliriz. Determinizm anlayışıyla oluşmuştur diyelim. Yine sanatçılar eserlerinde yaşamın çirkin yönlerini de açıkça anlatmışlar mıdır? Evet, çünkü yaşanan her şey orada doğaldır. Doğal olan her şeyi de aktarabilirler. Suya çekim ve çevrenin insan üzerindeki etkisi önemsenmiştir arkadaşlar. Yine eserleri bilim insanı titizliğinde, laboratuvar ortamındaymışçasına yazılmıştır eserler ve kişiler deneysel yöntemlerle ele aldıkları için ne yapmıştır? Deneysel roman kavramı burada karşımıza çıkacak. Sanatçı eserlerinde kendini yine gizlemiştir arkadaşlar burada da. Temsilcilerine bakacak olursak da temsilcileri de mevcut. En önemli temsilcisi de Emile Zola olarak karşımıza çıkacak naturalizmin. Yine Nabizade Nazım da Türk Edebiyatı'mızdaki en önemli temsilcisi olarak karşımıza çıkacak. Parnasizm dediğimiz zaman arkadaşlar, Parnasizm de realizmin şiire uygulanmış halidir. Yani şiirde gerçekçilik dediğimiz şey aslında bizim Parnasizm akımına uygun bir tabir olacaktır. Duygulardan ve hayallerden çok düşünceye önem verilmiştir. Biçim güzelliğine önem verilir yine aynı şekilde. Şiirde ritmi önemsemişlerdir arkadaşlar Parnas şairler. Tabiat önemsenmiştir ve şiirde tabiat tasvirlerinden yararlanılmıştır arkadaşlar. Yine sanat sanat içindir anlayışıyla eserler verilmeye devam edilmiş. Kusursuz dil, mükemmel şiir hedeflenmiştir. Romantizmde bırakılan Yunan-Latin mitolojisine yine yeniden bir dönüş yaşanmıştır. Burada temsilcileri de bu şekilde yine mevcut arkadaşlar. Evet, sembolizm ya da simgecilik dediğimiz bir diğer akım.
Sembolizm ise 19. yüzyılda hangi akıma tepki olarak çıkacak? Parnasizm akımına tepki olarak doğmuştur diyelim. Dış dünya hissedildiği, algılandığı, duyumsandığı gibi aktarılmıştır. Aynı şekilde aktarılmıştır dış dünya arkadaşlar. Yine sanat elbette ki sanat içindir görüşü savunulmuştur burada ve biz sembolizm akımında musiki kavramını oldukça yaygın olarak göreceğiz arkadaşlar. Şiirde anlam arayışı yoktur. Çünkü şiir hissedilir arkadaşlar. Bu nedenle dili ağır ve anlam kapalıdır. Çünkü neden? Sembol üzerine, genelde sembol şeklinde şiir sözcükleri, kimi hayaller, imgeler sembol olarak, sembol şeklinde anlatılmıştır dedik. Düşünceden çok bu nedenle hayallere ve duygulara önem verilmiştir. Hayaller ve duygular lirik bir anlayışla fakat karamsar temalarla işlenmiştir. Bu temalara değinecek olursak akşam, ay ışığı, durgun su, sarı yapraklar, gün batımı ve alacakaranlık gibi temaları biz yoğun olarak göreceğiz bu akımda. Yine şiirler nedir? Elbette ki bireyseldir. Çünkü neden? Görmüş olduğu, şair görmüş olduğu ya da yaşamış olduğu izlenimleri doğal olarak nedir? Şiirine aktarırken bireysel bir şekilde aktaracaktır. Yine temsilcileri de bu şekilde mevcut arkadaşlar. Evet, empresyonizmi ya da bir diğer ismiyle izlenimcilik dediğimiz diğer akıma geçeceğiz. En çok resim ve edebiyat sanatlarında etkili olan akım nedir? Sanat sanat için anlayışıyla yoğrulmuş bir akımdır diyelim. Kapalı bir anlatım söz konusudur ve burada görünen değil de onun kendisinde, yani görünenin şairde uyandırdığı izlenim, zaten isminden de anlaşılacağı üzere görünenin yaratmış olduğu izlenim aktarılmıştır. Burada ışıklar, renkler şiirde önemli bir yer tutar arkadaşlar. Yine sanatçılar toplumsal konulardan uzak bir şekilde konularını ele almışlardır. Temsilcilerine bakacak olursak da zaten en önemli, Türk Edebiyatı'mızdaki en önemli ve tek temsilcisi Ahmet Haşim olarak karşımıza çıkacak. Ekspresyonizmin diğer ismiyle dışavurumculuk olarak bir diğer akıma geçiyoruz. O da empresyonizme, yani bir önceki görmüş olduğumuz akıma tepki olarak doğmuştur.
Gerçeğin sanatçının içinde olduğunu, yani gerçek nedir? Bir şairin içindedir görüşü hakimdir. İç gözlemin dışa vurumu önemsenmiştir. İnsanın en gizli noktalarının açığa vurulması, dışa vurulması şeklinde ilerlemiştir. Şiirde ve tiyatrolarda etkilidir arkadaşlar ekspresyonizm akımı ve insan kendisini hayattan, toplumdan soyutlarsa arkadaşlar bu düşünceye değinmiş olacak. Yine temsilcilerini de görüyoruz arkadaşlar. Evet, geçtik kübizme. Kübizm ise 20. yüzyıl başında empresyonizme tepki olarak doğmuş bir akımdır. En etkili olduğu sanat nedir arkadaşlar kübizmin? Resimdir. Bakın en etkili olduğu sanat kübizmin resimdir diyelim. Mantığı reddeder. Çünkü sanatçı burada neyi kullanır? Zaten hayal gücünü kullanır. Mantığa ihtiyaç var mıdır burada? Hayır. Hayal gücünü kullanır. Gördüğünü resmeder gibi tabir edebiliriz. Dildeki söz dizimini ve mantığını bozmuşlardır arkadaşlar. Yine varlıkları geometrik şekillerle ifade etme özgürlüklerine sahiplerdir. Yine resimdeki temsilcisi kimdir? Picasso olarak karşımıza çıkacak. Evet, geçtik fütürizme. Fütürizm ise gelecekçilik olarak karşımıza çıkacak. İlkleri İtalyan şair olan Marinetti tarafından belirlenmiştir diyelim. Şimdi fütürizm denilince aklınıza gelmesi gereken makineleşme arkadaşlar. O makine sesleri, sanayileşme gibi terimler aklımıza gelecek. Bilimsel ve teknolojik gelişme sonrasında edebiyata yansıyan bir akımdır arkadaşlar. Hız, hareket ve dinamizm nedir? Bu akımın temelini oluşturmuştur. Dil bilgisi kurallarını ne yapmışlardır arkadaşlar burada? Reddetmişlerdir ve serbest tarzda yazmaya devam etmişlerdir. Yine Marinetti, Mayakovski ve Nazım Hikmet olarak temsilcilerini görmekteyiz. Evet, geçtik Dadaizme. Dadaizm ise ismini nereden almış arkadaşlar? Rastgele sözcükten seçilerek bulunmuş ve yani dada sözcüğünün rastgele sözcükten seçilerek bulunmuş olması kelime anlamı olarak ağaç parçası ya da tahta at anlamlarına gelen sözcükten oluşmuştur arkadaşlar. Yerleşik tüm kurallara ve değerlere karşı çıkılmıştır burada.
Adı üstünde zaten kuralsızlık, herhangi bir kural tanımaksızın tüm kurallara ve değerlere karşı çıkmıştır bu akım. Kuralları neydi zaten? Kuralsızlıktı arkadaşlar. Yine bu akımın sanatçıları ne yapmıştır? Sürrealizmi, yani gerçeküstücülük dediğimiz bir diğer akım olan sürrealizmi etkilemiştir. Akıldan ve bütünlükten ne yapmışlardır? Uzak durmuşlardır. Temsilcilerine bakacak olursak da bu şekilde mevcut. Türk Edebiyatı'ndaki temsilcileri neydi? Yeni garipçiler ve ikinci yeniciler olarak karşımıza çıkacak. Geldik sürrealizme, yani gerçeküstücülük dediğimiz bir diğer akım. Sürrealizm de arkadaşlar Dadaizmin yerine geçen bir akımdır. Ve bu akımda biz Freud'un düşüncelerini nedir? Yoğun olarak göreceğiz. Freud'un düşüncelerinin edebiyata uyarlanmış şeklini göreceğiz. Bilinçaltı, rüya ve hayal buradaki bizim temalarımızdır arkadaşlar. İnsanın bilinçaltını gün yüzüne çıkarmak için ne yapıyor buradaki şairimiz? Aklın denetimini yok etmeden sanat eserini icra etmeye çalışır arkadaşlar. Evet, burada serbest çağrışım ve otomatik yazma tekniklerini uygulamışlardır. Yine mizahtan beslenmişlerdir buradaki şairlerimiz. Kapalı ve imgelere dayalı bir anlatımları vardır dedik. Yine Türk Edebiyatı'mızdaki temsilcilerine bakacak olursak garipçiler ve ikinci yeniciler olarak karşımıza çıkacak. Evet, egzistansiyalizm, bir diğer ismiyle varoluşçuluk dediğimiz bir diğer akım. Bu akımda arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paul Sartre tarafından edebiyatımıza uyarlanmış felsefe akımıdır arkadaşlar. Bu akımla birlikte felsefe ne yapıyor arkadaşlar? Edebiyatımızın içine girmeye başlamıştır. Edebiyatımızın içeriği olmuştur diyebiliriz. Ve buradaki temel tema neydi? Bunalımdır diyelim. Var olma kaygısı, kararsızlık, bunalım nedir? Bu akımın temel kavramlarıdır diyebiliriz. Olay, merak ögeleri en aza indirilmiştir. Çünkü zaten bir bunalım söz konusu. Hani herhangi bir olay çok nadir görülmekte, en aza indirilmiştir. Kapalı ve aydınlara yönelik bir anlatım söz konusudur. Temsilcilerine gelecek olursak da bu şekilde mevcut arkadaşlar.
Evet, modernizm diyoruz. Modernizmde geleneksel olanı yeni olana tabi kılma tavrıdır arkadaşlar. Geleneksel olanı yeni olana tabi kılınmasıdır. Yerleşik ve alışılmış olanı yeni ortaya çıkana uydurma eğilimidir. Nesnelerin, varlıkların, durumların görüldüğü gibi olmadığı düşüncesine dayalıdır arkadaşlar. Aslında göründüğü gibi değildir. Teması hakimdir. Modernizmde şiire özgü söyleyişlere, çağrışım ve sembollere yer verilir mi? Verilir arkadaşlar. Yine esas aldığı temel konular neydi? Yalnızlık, toplumdan kaçış, gelenekselliğe eleştiri gibi nedir? Temel konular işlenmiştir. Somut dünya gerçekliği yerine soyut gerçeklik burada önemli bir kavramdır. Yine temsilcilerine bakacak olursak da bu şekilde mevcut arkadaşlar. Evet, postmodernizm dedik. Postmodernizmde modernizm sonrası olarak ya da modernizmden itibaren anlamına gelen bir kavramdır. Postmodernistler için tek doğru yoktur arkadaşlar. Doğru kişiden kişiye değişen göreceli bir kavramdır. Roman kahramanları karmaşık bir ruh haline sahiptir ve gerçek ile kurmacayı biz iç içe göreceğiz. Evet, burada ironi ve alay nedir? Bu akımın temelidir arkadaşlar. Üst kurmacaya ve metinler arasılığa yer verilmiştir. Bizim temsilcileri olarak belirtebileceğimiz şairlerimiz Türk Edebiyatı'mızdaki ve dünya edebiyatındaki şairler bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.